Amcanın birine dedim ki bir gün. Amca, sahile nereden giderim?
Nereden geliyorsun sen? İstanbul'a mı geldin oraya?
Bir İstanbul geçti V T R. Evet.
Gel bakalım kocaman gel gel. Gel orada taşlar var mı? Hele buna taşlar var ya, bir tane var ya, çakal var he. Çakal var ama bir tane traktör dönecek bak, aa dönmedi pezevenk. Süleyman mı okuyayım?
Falan ya anlatıyor böyle. Hiçbir şey anlamıyorum. Bir de yanınızda hayvan falan varsa onlara takarlar kafayı.
Köpeğin cinsi ne?
Dalmaçyalı.
He, bizim bir tane karabaş var, gayı versin mi ona?
Ha?
Bizim bir tane karabaş var Osmanlı'nın, gayı gayı versin ona.
Sebep?
Yavrularından verirsin bana.
Bakın seksüel bir amacı yok. Yavrulasın, üresin, çoğalsın istiyor. Fakat Karabaş neden böyle bir lükse sahip olsun? Karabaş'ın havasını düşünsene köy kahvesinin önünde. Geldi mi Dalmaçyalı? Aşılı mıymış? İyi bırak kanişin yanına bırak oraya. Yok yorgunum şimdi, grup dalacağım sonra, bırak oraya sen.